Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün yanımda Seyran var. Merhaba Seyran.
Merhaba.
Merhaba Serdar.
Merhaba.
Evet arkadaşlar bugün Serhan
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
ne?
<laughs> Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ya videonun sonunda söyleyeceksin onu.
Bana ne, ben şimdi söyleyeceğim.
Tamam.
Tütü.
<laughs> Dedi. Şarkı da koyuyor. Evet arkadaşlar Seyran'la efootball maç yapmıştık. Bugün de Serdar'la efootball.
Evet, bugün de sırf tipsiz.
Oy. <laughs> Serdar.
Serena diyorum. Roblox'ta tipsiz.
Evet arkadaşlar bugün Fener formasıylayım. Hep değiştiriyorum formayı.
Hı.
Emre Mor. Emre Mor mu aldın?
Almıştım. Ben nereye gol atacağım?
Arda da almışsın.
Evet aldım. Olmuş. Ama Arda'yı çok ucuza satıyorlar, bir de bir yıldız.
He? What? Ya çok ayıp be Arda'ya bunu yapan da.
Hayır. Zaten zaten.
Hayırlı işler mi?
Hayırlı işler kanki.
Sana hayırlı işler gelsin. Çünkü bu maçta goller yiyeceksin.
Biliyorum zaten sen gol yiyeceksin.
Aa, penaltı yok. Ya ne geri pas veriyorsunuz, artistlik yapıyorsunuz?
Geri pas vermiyor.
<laughs> Az önceki geri pastan neydi?
Öne pas vermiyor mu?
Allah'ım yarabbim.
Geriye vermiyor pas. Oha lan. Evet arkadaşlar.
Ne oluyor be? Oyun kasıyor.
Bende de öyle. İkisinde de oyun kasıyor arkadaşlar. Bende bir de sonra lan basıyor. El gördüm.
El Allah'ım yarabbim ya. El mel değil.
El.
El değil.
Ben gördüm.
Bak.
Sen görse görse Toto görersin.
<laughs> Hani orada niye kayıyorsun Allah aşkına?
Kaymam gerek. Kalede Altay bayıl.
Altay bayıldı mı?
Bayılsın. Bayılsın. Ya bayılsın.
Ya lütfen bayıl bayıl.
Aha bak nasıl da gol yiyor.
Hadi bayıl, hadi bayıl.
Sen bayılmana da.
<laughs>
15 gol.
Messi değil. Valencia.
Bir de şöyle. Tut tut.
Bak.
Tut tut.
Bir kaydı.
Tut tut.
Bak. Evet arkadaşlar kanala
Abone like atmayı unutmayın.
Serhan demedi, Serdar dedi.
Videoyu izlemeyi unutmayın.
Bir şey diyeceğim. Çok anlamsız bir şey. Video izlemeseler nasıl duyacaklar? Senin kafana be.
Ne yapacaklar lan?
Oğlum videoyu izlerseler zaten izlemiş oluyorlar.
Oo.
İzleyince duyuyor
Oo.
ne o?
Full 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 full.
Oo, full. Sen de full'e alıştın bu aralar.
<laughs> Ya.
Siz de her bir ay bir şeye alışıyorsunuz.
Ben her bir gün bir şeye alışıyorum.
Aa! Sonra aferin sana.
Senin kalene de Altay'mış.
Mayık'tan değil ben. Ne yapıyorsun, kafamı elliyorsun?
Arkadaşlar siz görmüyorsunuz da kafamı elleyip rahatlıyor.
<laughs>
Kalemizde Sommer var.
Sommer kim?
Ya Sommer işte.
Mısır mısır lan. Sommer değil mısır.
Mısır ne?
Mısır değil mi senin kaleciler?
Mısır.
Benim kaleci eskiden
Mısır. Serdar Dursun da almış. Kendisi Serdar ya.
<laughs> Ya Serdar Dursun.
Serdar.
Olmaz. Olmaz.
Serdar Dursun.
Mbappe. Mbappe hadi sana güveniyorum. Rum Mbappe. Kıyla.
Kıyılı Mbappe.
Hayır hayır, Valencia'ydı şutu atan. Tipe bak tipe.
Kıyılı Mbappe. Ben ona kıyarım.
Evet, top şuraya gelecek.
Uf, o yere de bir göt çizdin he. Top o yere gelecek dedim, göt çizdin çizdin.
Al sana.
Al sana bir daha göt.
Sonsuzluk işareti.
He.
Ay yanlış. Avudi.
Hadi at.
Audi.
Bu gol olacak.
Kesin mi? Ne hareket ediyor Messi? Şöyle yandan yana koşuyor.
Oo, kafuk. Şu kafuk mu?
Hayır.
Şu kafuk mu?
O ne lan kafuk?
Çıkar.
Kafuk.
Oh, ya salim. Hadi aniş.
Aklımda şu var. Hep kendi kalem.
Kendi kendine gol atmak mı istiyor?
At o zaman at.
Bence çok Tamam.
At hadi lan.
Ama atmayacağım.
At.
Çünkü şaka.
Bak kafayı yedim.
Atmayacağım.
Atmasan atma banana.
Ya Gül sadece bende yok var.
Tutarsın.
Sende yok.
Oy!
Ne oldu?
Deva.
Arkadan.
Uy lan bu nasıl olur?
Kırmızı kart. Valencia.
Arkadan kaydım.
He.
Nasıl ne nasıl bak.
Ne?
Kaşındı ama ya. Kaşındı.
Kim?
Adam.
Ya sen de her dakika bir şey çiziyorsun be. Boyama yarışmasındayız.
Ay!
Hop şut.
<laughs>
O gol kimden gelmiş?
Tabii ki ben.
Aa,
Senden gelecek sanki.
belki gelmez. Yani hiç gelmez.
<laughs> Çiziyorum.
Ya ben büyük bir ressamım.
<laughs> Ama garip garip şeyler.
İnek mömö edermiş. Şalımı gördüysen Serdar Serdar oluyor orada.
Oh be, penaltı değil.
Ay. Ya Serdar bana öyle bir baktı ki. Oy.
Ha, ne oldu?
Böyle çok sinirli. Ne oldu bak.
Ne oldu diyecekken.
Kaldı böyle.
<laughs> Bak bana öyle hemen diyemezsin.
Hayır. Ona pas vermeyeceğim.
Ya kime pas veriyorsun lan sen?
Aa, gol hadi, gol atacağım.
Data.
<laughs> Kendi attı.
Gol vermedi. Yo, ben atmadım.
<laughs> Sen attın, elle dokundun. Bak şimdi. Bak hop kendi. Ay yazık.
Yazık günah. Benim de günah.
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Çıkın senden.
<laughs> Şimdi o. <laughs>
Titi Bey.
Kimin gülüşü yetişiyor?
Titi Bey.
Hoy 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 hoy. Ulan ben de alıştım. Hoy hoy hoy. O beşik miydi o?
Allah.
Aa! Jorginho, Jorginho, bebenin oğlu Soygo.
Jorginho iyi mi?
Kötü.
Kötü ya, kötü. Allah'ım tabii ki iyi. Ben niye?
Bilmem.
Kötüyse ben takımıma niye alayım?
Of, penaltıda. Ya nasıl penaltı değil?
Ulan senin ben
Boş konuşma.
boş konuşan Pepe'nin dedesi ne olur?
Ya sen kadronu güçsüz yap.
Ben
Zaten güçlüsün.
kaleye Muslera'yı mı koysam?
Koy. Ya koyma.
Niye?
Hadi başla.
Bende Muslera var. Bende Muslera var.
Kalemizde Muslera var ama Altay Bayındır tabii ki daha iyi.
Bende de var.
Ya oyunda bak şöyle bir şey var. Muslera Altay'dan daha iyi oyunda. Yine bir resim çiziyor Ahmetler. Yine bir.
Bu resim yarışmasını belki kazanabilir.
Hayır. Hayır. İşte hayırlı işler.
Hayırlı işler. Öyle bir şarkı oldu. Ya orada penaltı var.
Evet.
Ha senin ben.
Allah'ım sen. Senin ben penaltına.
Hadi ben penaltıda.
Keşke penaltı olsa.
Uy, uy, uy.
Fıkır fıkır. Fıkır fıkır. Of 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 fıkır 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 kaynıyor.
Hayır! Ben şimdi kaleyi de almasaydım.
Bak şimdi sü mü? Yok Mesut.
Ben kaleyi de almasaydım. Hayır.
Şimdi arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar burada videoyu bitirelim isterseniz.
Oyna bay bay.
Arkadaşlar burada videoyu...
Ve size de bay bay. Abone olup like atmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Ne o? Evet arkadaşlar inandıysanız inanmayın. Çünkü videoyu daha bitirmeyeceğiz.
Kaç maç yapacağız? Onu bir söyle.
46.500.
Yemin et. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya.
Arkadaşlar bu her gün bu Serdar yemin ederim
Yok.
Günde 48 kere yemin et diyor.
diyor.
Yemin et.
Allah'ım ya. <laughs>
Şey 49 oldu. Serdar 49 oldu.
Ne diyorsun? Bi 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 bi.
Bir biri bir biri bir bir biri diyor.
He.
<laughs>
O Serdar önceki videomuzda şarkılar yapmıştın bize. Şarkılarını hadi bakalım.
Unuttum da.
Şey Şarkıyı ben yapayım mı?
Ya yeni bir şarkı.
Ben yapayım ben.
Hadi yap bakayım.
Bip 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 bip. No no la la no no la la. Pipi toto.
Ne diyorsun?
Pipi toto. Gel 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 gel. Li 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 li. Dan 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 dan.
Tamam sen söyleme. Allah aşkına söyleme.
Neden?
Sinirim bozuldu.
Neden?
Bari ben söyleyeyim. Thanks you.
<laughs> Adam thank you ile başladı.
Thank you.
Aferin sana. Thank you ile başlıyorsun. Ha bu seren Titi Toto ile başlıyor. <laughs> Ya.
Kaleci tut.
Oy! Penaltı var. Oy! Ya ama ittirdi. Görmedin mi? İttirdi şöyle.
Ben sizin başınıza bakmam.
Wow!
Daha değişti.
Hayat sana güzel.
Kale şey
Oyunda Muslera Altay'dan daha iyi.
Kale şey
<laughs> Yine aynı şeyi istiyor yine. Lan ne istiyorsun sen bu resimden? Ne istiyorsun? Ne?
Muslera koyacağım. Muslera diyorum. Arda Güler.
Kaleye Arda Güler mi?
Güzel olmaz mı?
Oha, bir gol bile tutamaz lan. Her golü tutuyormuş.
<laughs> O zaman ben hep kaleye koyardım. <laughs> Kalemizde Arda Güler var. Serdar'ın kalesinde Pepe Güler var.
Yo Arda Güler diyorum.
<laughs> Of! Hocam kafasına vurdunuz.
Siz bana penaltı yaptınız.
Faulden penaltıya döndü çocuk ya. Ulan senin ilk kafan çok iyiymiş, ikinci kafan yani.
Ronaldo.
Ronaldo artistlik yapma be.
O Ronaldo sensin.
He.
Bende yok.
He.
Sende var.
He.
Bende yok ya, bilmiyor musun?
Yeah.
Ben bazen
Sen de Roblox yüklü mü hala? Tamam oynarız belki.
Bak şöyle bir şey oluyor. Kendi kendine siliniyor oyun.
Vallahi mı?
Kesin biri bozacak.
<laughs> Ben bozmuyorum oyunu. Ben bozmuyorum oyunu.
Yeminle kendi kendine siliniyor.
Yemin. Yemin yemin yemin. Kendi bile yemin ediyor.
50. Yemin değişin oldu. 51 oldu.
<laughs> 50.
50 50.
Yemin et 51 diye.
Allah'ım ya.
51.
<laughs> Of.
Orada penaltı var. Ama sana penaltı.
Ve arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Oyna bay bay.
Bay bay.
Ve size de bay bay.
Ve bay bay.
Ve gol.
Ne alaka?